Sevimli Tüylü Tilki Masalı. Haydi büyülü dünyamıza adım atalım. Masalımız şimdi başlıyor. Bir zamanlar uzak bir ormanda Tüylü Tilki adında sevimli bir hayvan yaşardı. Tüylü Tilki ormanın en uysal ve en şirin hayvanıydı. Diğer hayvanlarla dostça yaşar, onlara yardım eder ve herkes tarafından sevilirdi. Tüylü Tilki'nin en büyük hayali gökyüzündeki yıldızları daha yakından görmekti. Ormanda yaşadığı için gökyüzünün ne kadar büyülü olduğunu biliyordu. Ancak yıldızların yakınında olmak istiyordu. Bir gece Tüylü Tilki gökyüzündeki yıldızları daha yakından görebilmek için bir plan yapmaya karar verdi. Ormanın diğer hayvanlarına danıştı ve onlardan yardım istedi. Tavşanlar, sincaplar, kuşlar ve hatta ayılar Tüylü Tilki'ye yardım etmeye karar verdiler. Birlikte büyük bir uçurtma yapmaya başladılar. Bu uçurtma ormanın en büyük ve en parlak yıldızlarına kadar ulaşabilecek ve o kadar da büyük olacaktı. Birkaç gün boyunca hayvanlar uçurtmayı yapmak için çalıştılar. Her biri en iyi şekilde katkıda bulundu. Tüylü tilki ise en üstte duran yıldıza en yakın olacaktı. Sonunda uçurtma tamamlandı. Tüylü tilki ve diğer hayvanlar uçurtmayı yıldızlara doğru yükseltmeye başladılar. Rüzgarın yardımıyla uçurtma hızla yükseldi ve gökyüzüne doğru ilerledi. Tüylü tilki gökyüzündeki yıldızlara çok yakın hissetti. Yıldızların parlaklığı ve büyüsü onu büyüledi. Diğer hayvanlar da uçurtmanın hızla yükselmesini izlerken heyecanlandılar. Ancak bir süre sonra rüzgar değişti ve uçurtma yere doğru hızla düşmeye başladı. Tüylü tilki ve diğer hayvanlar uçurtmayı kurtarmak için el birliğiyle çalıştılar. Sonunda uçurtma güvenli bir şekilde yere indi. Tüylü tilki üzgün bir şekilde uçurtmayı inceledi ve dedi ki, "Sanırım yıldızlara gitmek için biraz daha çalışmamız gerekecek." Diğer hayvanlar tüylü tilkiye güldüler ve hiç sorun değil, en azından denedik. Bir dahaki sefere daha büyük bir uçurtma yaparız dediler. Tüylü tilki ve diğer hayvanlar gece gökyüzünü seyretmeye devam ettiler. Belki de yıldızlara gitmek için daha fazla çalışmaları gerekecekti. Ama bu deneyim onları bir araya getirmiş ve dostluklarını daha da güçlendirmişti.
Ve böylece Tüylü Tilki ve arkadaşları yıldızların altında mutlu bir şekilde uyudular. Çünkü bazen bir şeyi elde etmek kadar denemek ve paylaşmak da önemlidir. Şimdi siz de gözlerinizi kapatın, rüyalarınıza yolculuk yapın ve yıldızların altında güzel bir gece geçirin. İyi geceler.